Jinekolojik kanserler deyince vulva, vajina, rahim ağzı, rahim, tüpler ve yumurtalıklara ait kanserleri kastediyoruz. Bütün bu kanser türlerinde menopoz ile bir risk artışı söz konusudur. Kabaca ileri yaşta menopoz sonrası özellikle altmış ve yetmiş yaşın üzerinde bu kanser türlerinde menopoz öncesine göre bire on oranında artış olduğunu söyleyebiliriz. Sebepleri nelerdir diye düşünürsek hormon seviyesinde azalmanın gerçek bir sebep olmadığını düşünmek gerekir. Bunun ötesinde immünitenin düşmesi, vücudun kanserlere karşı mücadelesinde daha başarısız olması hem yaşlanmayla açıklanabilir hem de yıllar içerisinde dış etkenlerin uzun süre vücudu yıpratması da göz önünde tutulmalıdır. Sigara, alkol, hareketsiz bir yaşam, fazla kilo gibi faktörlerin uzun etkileri sonucunda bu yaşlarda kanser türlerinde artma söz konusu olabilir. Aynı kanserin menopoz öncesi, menopoz sonrasında tedavisinde bir stratejik olarak bir fark var mı diye baktığımızda çok ileri yaşlarda agresif cerrahi tedavilerin azaldığı, daha çok kemoterapi, radyoterapi gibi yöntemlerin ön plana çıktığı, daha genç hastalarda ise daha efektif cerrahi yöntemlerin uygulandığını söyleyebiliriz. Doğurganlık çağı sonrasında, menopoz sonrasında da bu sefer artan kanser riski sebebiyle düzenli muayenelerin ihmal edilmemesi altı çizilmesi gereken bir noktadır. Bu sayede kanserlerin erken tanınması ve tedavisi mümkün olacaktır.